Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım.
Hesapların kayıtlarını kaynaklık eden belgelerle uygunluğu kontrol edilmiş, harcamalar hakkında gerekli bilgilendirmeler alınmıştır. Buna göre Aralık ayı mizanı onaylanarak uygun bulunmuştur.
Çok değerli meclis üyelerimiz, geride kalan iki bin yirmi dört yılını değerlendirecek olursak, oda olarak üyelerimize ve şehrimize değer katacak pek çok projeyi hayata geçirdiğimiz, hizmet kalitesini arttırdığımız, bereketli ve durmadan çalıştığımız bir yıl oldu. Denizli'nin ihracat hacmini arttırmak ve KOBİ'lerimizi yeni pazarlara buluşturmak adına gerçekleştirdiğimiz uluslararası ticaret fuarlarına yönelik organizasyonlarımız ve sektörel işbirliklerimizle üyelerimizin rekabet gücünü daha da arttırdık. İş dünyasının ihtiyaçlarına yönelik eğitimlerimizle de girişimcilerimizle ile firmalarımızın güncel, modern iş yönetim modellerine ulaşmalarını da sağladık. Ayrıca üyelerimizin dijital dönüşüm süreçlerini hızlandıracak projelerimizle rekabet avantajlarını güçlendirmeye çalıştık. Kamu ve özel sektör işbirliklerimizle şehrimizin ticaret hacmini daha da ileri taşıdık. Bu başarılara odamızın rehberliğinde hep beraber ulaştık. Başarılarımızın katlanarak büyümesi hedefiyle iki bin yirmi beş yılını da büyük bir umutla karşıladık. Denizli'mizi çok daha güçlü bir geleceğe taşımak için birlik ve beraberlik içinde el ele verip çalışmaya devam edeceğiz. Üyelerimize, iş dünyamızın temsilcileri olan sizlere ve halkımıza sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yıl diliyorum. Denizli Ticaret Odamıza geçen ay iki yüz on yedi üye kaydettik. Geçen yılı yirmi iki bin dört yüz altmış beş üyeyle kapattık. Bir yılda dokuz yüz altmış beş üye kazandırdık. Toplam üye sayımız yüzde dört nokta beş arttırdık. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'mizin verilerine göre yılın ilk on bir ayında kurulan iki yüz yetmiş altı gerçek kişi statüsündeki işletmemizle iller arasında on birinci sırada yerimizi aldık. Şehrimizdeki yabancı sermayeli firma ise geçen yıl dört yüz dörde yükseldi. Beni dinlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Meclis Başkanım, meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum.